Sual. Dinimizin emrettiği ibadetlerin vakitlerini, İslam alimleri bildirmiş midir yoksa bunlar daha sonra hesap ile mi bulunup anlaşılmıştır? Cevap. İbadetlerin vakitlerini tayin ve tespit etmek, yani anlayıp anlatmak, din bilgisi ile olur. Fıkıh halimleri, müctehitlerin bildirdiklerini fıkıh kitaplarında yazmışlardır. Bildirilmiş olan vakitleri, hesap etmek caizdir hesap ile bulunanların, din alimleri tarafından tasdik edilmesi şarttır. Namaz vakitlerini ve kıbleyi hesap ile anlamanın caiz olduğu İbni Abidin'de ve Fetavai Şemsüddin Remlit yazılıdır. Mevduatül Ulum'da deniyor ki, namaz vakitlerini hesap etmek, farz-ı kifayedir. Müslümanların, namaz vaktinin başını ve sonunu güneşin hareketinden veya alimlerin tasdik ettiği takvimlerden anlamaları farzdır. Sual mahşer günü, bir kimsenin son nefeste iman ile gidip gitmediğine mi bakılır? Cevap, mümin ve kafir, son nefeste belli olur. Birçok kimse, bütün ömrünce kafir kalıp, sonunda imana kavuşur. Bütün ömrü iman ile geçip, sonunda tersine dönen de olur. Kıyamette, son nefesteki hale bakılır. Bütün ömrü iman ile geçip son günlerinde imanı giden, imansız ölen kimse kıyamette imansızlar arasında olur. Bu sebeple iman ile ölmek için her gün dua etmek lazımdır. Aklı olan kimse peygamberi inkar etmez. Hemen iman eder. Aklına uymayıp nefsine, şehvetlerine uyar, başkasına aldanır ise inkar eder. Sual Allahü Teala'nın varlığı, razı olduğu, beğendiği şeyleri akıl ile anlamak, bulmak mümkün müdür? Cevap. Bu konuda Senaüllah Pani Püti Hazretleri, Hukukul İslam kitabında buyuruyor ki, Allahü Teala'nın varlığı, sıfatları, razı olduğu ve beğendiği şeyler, ancak peygamberlerin bildirmesiyle anlaşılır. Akıl ile anlaşılamaz. Bunları bize Muhammed Aleyhisselam bildirdi ülfayı Raşidi'nin çalışmaları ile her tarafa yayıldı. Ehab-ı Kiram'dan bazıları bazı bilgileri işitmişlerdi. Bu bilgilerin hepsini topladılar. Ehab-ı Kiram'ın bu hususta üzerimizdeki hakları çok büyüktür. Bunun için hepsini sevmemiz, övmemiz ve itaat etmemiz emrolundu. Sual: Edep yerleri açık olanların bulunduğu yerlere gitmenin mahzuru var mıdır? Cevap: Avret mahalli açık olanların bulunduğu yere fısk meclisi denir. Böyle yerlere gitmek de haramdır. 21 Eylül 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü